Fantazi müziğinin kralı sanatçı Cengiz Kurtoğlu memleketi Arhavi'de sanattan siyasete Gelişim TV Haber ekibine özel açıklamalarda bulundu. Bir dizi konser vermek için yöreye geldiğini belirten Kurtoğlu bu yıl 35.si düzenlenecek olan Arhavi Festivali'ne de katılmak için tekrar geleceğini söyledi. Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekili adaylığı konusu ile ilgili olarak da erken seçim gündemde yokken görüşmelerim oldu. Eğer Kasım'da seçim olsaydı aday olurdum. Erken seçime gündeme geldiği için işe önceden programlarım olduğu için geri çekildim dedi.
Rize'ye konser için geldim. Bir organizasyon vardı. Bunun haricinde bir iki günde Arhavi'ye, Artvin'e ayırdım.
Şimdi ulusal medyada bazı sanatçılar var. Onların özel hayatları sürekli işte magazin türünde yer alıyor.
Hı hı.
Ender sanatçılardan bir tanesi o tip şeylerde yer almıyorsunuz. Bunu nasıl başarıyorsunuz? Yani bir sanatçı gerçekten istediği zaman o tip yayınlardan uzak durabilir mi gerçekten?
Kesinlikle uzak durabilir. Memleketimizde tabii çok uzun yıllar kaldık biz burada. Biz gurbetten memleketimize daha sonra gelen insanlar değiliz.
Hı hı.
Burada büyüdük. Buradan gittik oraya.
Avantajı o mu sizce?
Avantajı o. Toprağımızda çok iyi büyüdük biz. Büyüklerimizden çok iyi örnekler gördük. Arkadaş çevrelerimizden çok iyi örnekler gördük. Aile birlikteliğinde de sağlamiyet varsa hata yoktur.
Son zamanlarda Cengiz Kurtoğlu sanatın dışında siyasetle anılmaya başladı.
Evet. Ben böyle bir kararı daha yıllar önce almıştım. Fakat bu sene tercih ettim. Bütün hazırlıklarımızı yaparken genel başkanımızla da görüştüm. İlgi alakada hiçbir eksik olmadan açıklamamı yaptım. Fakat seçimler erkene alındı.
Hı hı. Siz Kasım'a göre ayarlamıştınız bunu.
Ben kendimi Kasım'a göre ayarlamıştım. Çünkü anlaşmalı, sözleşmeli, tazminatlı anlaşmalarım vardı benim Ekim ayına kadar. Biz ortamın ve ortanın insanlarıyız. Toplumun insanlarıyız. Bizde A, B, C parti olayı yok. Bugün benim çok değerli büyüklerim, yakın akrabalarım burada Arhavi'de bütün partileri gezdim ben. Hepsi bizim canlarımız, ciğerlerimiz. Bu ülke menfaatine her şeyin nasıl güzel olacağını takip etmek doğrultusunda <clears throat> herkes bizim canlarımız, herkese oy veririz, herkesin kapılarını çalarız. Tabii ben Milliyetçi Hareket Partisi'nden adaylığımı açıklamıştım. Hiçbir sakıncası olmayan, şeref duyduğum bir parti. Ayrıca çok değerli devlet büyüklerimiz var diğer partilerden. İsim zikretmiyorum. Onun için ufak muhitlerde bu şeyler oluyor. İstişareler oluyor. İşte abi şuradan mı olsaydı, şuradan mı olsaydı, şuradan daha olsa daha mı iyi olurdu? Biz daha neyin daha iyi olduğunu burada gördük. Artvin'de, Arhavi'de, Rize'de. Esasında fazla detaya girip de bu işleri böyle alenen karıştırmaya gerek yok. Biz bayrağımızın, sancağımızın, vatanımızın, birlikteliğimizin peşindeyiz. Yani başka bir paylaşım yok. Hiçbir menfaat yok. Hayatımda hiç kimseyle menfaat doğrultusunda selamlaşmış bir insan değilim ben.
Bu idamede işte aile birlikten karar verdik, ettik ve vazgeçtik. Bir dahakinde inşallah Cengiz abimizi Ankara'da ziyaret edeceksiniz.
İnşallah.
Müsaitsem şey yaparım, sizi karşılarım orada. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Canım benim, teşekkür ediyorum. Sağ ol. Konu bu. Konu bir de onun haricinde siyaset yok. Bakın siyaset kesinlikle yok.